Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Thieaudio markasının Legacy 4 modelini incelemek üzere karşınızdayım. Evet, yine bu videomuzda sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi oldukça profesyonel ve bizlere sunulan oldukça premium bir IEM kulaklık incelemesini yine bu videomuzda sizlere göstermiş olacağım. Ki markanın bizlere burada sunmuş olduğu oldukça iddialı ve performans odaklı bir ürün olduğunu da söylemek istiyorum. Ve 2022 yaz tasarım ödülünü de aldığını yine buradan görüntülememiz mümkün arkadaşlar. Yine sizler de aşağıya bırakmış olduğum linkler üzerinden Linsoul markasının kendi web sitesine gidebilir ve bu IEM kulaklığa ve bunun gibi birçok farklı IEM kulaklıklara ulaşabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde kutu açılımına geçecek olursak da markanın bizlere sunmuş olduğu öncelikli olarak çift kapaklı bir kutu tasarımımız yine bizlere eşlik etmekte. Kapağı kaldırdığımız zaman ve karşınızda Thieaudio Legacy 4 modeli oldukça premium ve şık bir kutlaması bulunuyor. Ve bizlere sunulan bu kutlamanın ardından ise bir kılıfımız ve kılıfımızın ardından ise yedek silikon uçlarımız da yine bizlere eşlik etmekte. Hemen hızlı bir şekilde bizlere sunulan şöyle bir kartımız diyebileceğim bir bölme içerisinde yer alan bir de kullanım kılavuzumuz ve hızlı başlangıç kılavuzu diyebileceğim bir kitapçığımız bizlere eşlik ediyor ki bu bile oldukça premium bir şekilde yine kutlanmış durumda arkadaşlar. Ve az önce sizlere bahsetmiş olduğum kılıfımız %100 deri olarak bizlere sunuluyor. Ve tabii ki de el yapımı olduğu söylenerek de yine %100 Alman işçiliğiyle üretilmiş bir ürün olduğunu da dile getirebilirim. Yine derisinin kalitesini ve rengini görüntüleyebiliyoruz. Oldukça güzel bir rengi bulunuyor açıkçası derinin, yani bir cüzdan gibi yanınızda taşıyabilirsiniz. Boyut anlamında görmüş olduğunuz üzere tam olarak avucuma bu şekilde gelecek konumda oldukça başarılı ve şık bir kutlaması ve mıknatıslı kapak desteğinin de yine bulunduğunu söylemek istiyorum. Hemen kutumuzun ardında bizlere ilk etapta karşılayan iki adet farklı renklerde açıkçası sunulan ve ikisi de silikon olan şöyle yedek silikon uçlarımız, kulaklığa takabileceğiniz ve hiçbir farkı bulunmadığını söylemek istiyorum. İkisi aynı yumuşaklıkta, kalite anlamında da muhtemelen aynıdır. Yine burada bir sim iğnemiz bulunuyor ki bu sim iğnesinin ne işe yaradığını da yine videomda sizlere bahsetmiş olacağım. Hemen hızlı bir şekilde şöyle kulaklığımın ardında görmüş olduğunuz gibi özel yapım bir kablomuz ve bu kablomuzun devamında ise şöyle IEM kulaklıklarımı da hemen hızlı bir şekilde almak istiyorum. Evet, IEM kulaklıklarımıza yakından bakacak olursak da ilk etapta yine beni açıkçası en çok cezbeden kısımlarından birisi ise tasarım oldu. Yine Thieaudio markasının Legacy 4 modeliyle birlikte bizlere sunmuş olduğu harika bir tasarım ve siyah odaklı bir renk teması bulunduğunu söylemek istiyorum. Aynı şekilde bu siyahın farklı tonlamasını ve görmüş olduğunuz gibi kulağınızın dış çeperinde gözükecek olan bu dış kapak yüzeyinde yine tasarımlarını tabii ki de kendiniz seçebiliyorsunuz. Yine Thieaudio markasının şöyle gümüş işlenmiş şekilde logosunu ve çok güzel bir şekilde açıkçası bir tasarım şablonunu yine buradan kulaklık üzerinden görmek mümkünken kulağınıza oturacak bir Dış tasarımda yine bizlere bu kulaklık modeliyle birlikte eşlik ediyor. Ve yine bu kulaklığımızla birlikte bizlere sunulan 4 geçiş anahtarlı özel bir görmüş olduğunuz gibi butonumuz bulunuyor. Özel bas ayarı ve özel orta ses ayarıyla birlikte yine sizler kulaklığınızı kendiniz kişiselleştirebiliyorsunuz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi içerisinde yer alan az önce bahsetmiş olduğum bu sim iğnemiz tam olarak bizlere bu işte işe yarıyor. Ve devamında ise istemiş olduğunuz ayarı yaptıktan sonra yine daha net ve daha iyi bir ses deneyimini kendi kişiselleştirmiş olduğunuz düzeyde dinlemiş oluyorsunuz. Ve yine bu kulaklığımızla birlikte bizlere sunulan 8 mm'lik polimembran özel dinamik sürücü içerisinde yer alıyor. Aynı şekilde bu dinamik sürücülerle birlikte sesi daha net ve daha temiz bir şekilde sizler dinlemiş oluyorsunuz. Ve bizlere sunulan az önce bahsetmiş olduğum gibi kişiselleştirilebilir özel alan olduğu için de daha iyi bir ses deneyimini yine bu tarz IEM kulaklıklarla yaşamanız mümkünken tabii ki de kulaklığımızın haricinde ise özel bir kablomuz da yine bizlere bu kulaklıkla birlikte eşlik etmekte ki oldukça kalın ve görmüş olduğunuz gibi şeffaf bir tasarımla bizlere sunulan, sadece bununla kalmaksızın istemiş olduğunuz gibi kişiselleştirebileceğiniz farklı renk seçeneklerinde uyumlu yine silikon uçlarımızda ister siyah siyah renk, isterseniz de beyaza beyaz renk şeklinde kendiniz özelleştirebiliyorsunuz. Ve devamında ise OCC4 çekirdekli özel bir kablo içerisinde yer alıyor. Ki tabii ki de bu kablomuzun oldukça uzun olması ve bizlere sunulan görmüş olduğunuz gibi bu tarz krom detaylarla eşlik etmesi de bence renk doygunluğu ve tema anlamında oldukça tasarımsal anlamda açıkçası hem başarılı hem de performans anlamında bizlere sunmuş olduğu kaliteyle birlikte tam alabileceğiniz orta sınıf bir profesyonel IEM kulaklık olmakla bizlere eşlik ediyor. Hemen şöyle IEM kulaklığımın kutusunu şöyle kenara alacağım. Eğer ki herhangi bir yere gittiniz diyelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kulaklığımıza zarar gelmeden açıkçası. Ve yine bu şekilde kutumuzun içerisine sığdırabileceğiniz boyutta ve görmüş olduğunuz gibi oldukça premium ve şık hissettiren bir tasarımda, kalite anlamında zaten dediğim gibi %100 organik deri olarak yine bizlere sunuluyor. Ve Alman işçiliğiyle üretildiğini zaten size bahsetmiştim ama yani şu anda gerçekten o kadar güzel gözüküyor ki renk anlamında ise bence seçilen en iyi renkler arasında oldukça uygun bir renk teması yine bu kılıfımızla birlikte bizlere sunulmuş olmuş. Orta hacimli bir beyaz IEM kulaklığıma silikon ucunu taktım ve görüntü itibariyle tam olarak görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Yine şu şekilde gösterecek olursam da oldukça şık bir tasarımla yine bizlere eşlik ediyor. Yine sağ tarafındaki kulaklığa ise siyah renk bir silikon uç taktığım zaman yine bu kulaklığımızın da siyah renkli bir silikon uçla görüntüsü tam olarak bu şekilde duruyor. Yine ekrana yakınlaştıracak olursam da oldukça güzel bir görüntü. Yine her iki tarafına bakacak olursak da yani sizce hangisi yakıştı yine yorumlar kısmında belirtin ve Görüntü itibariyle bence açıkçası siyah renk daha güzel durdu. Ama tabii ki de kulağınızın içinde duracağı için herhangi bir görüntü bizlere çok fazla farklılık sunmazken yine kulaklığımızın oldukça sık bir pin ayarı bulunuyor. Ki görmüş olduğunuz gibi yine pin yuvamız bizlere bu şekilde eşlik etmekte. İstemiş olduğunuz gibi yine sizler bu pin yuvasına tekrar kablonuzu takabiliyorsunuz. Yine taktığımız zaman da dediğim gibi görüntümüz bu şekilde. Yine Evet, yine hep kulaklığımızın bizlere sunmuş olduğu yüksek ses seviyesi bu şekilde. Mikrofon tam olarak nasıl bir ses geldi bilmiyorum ama oldukça yüksek bir ses seviyesine sahip olduğunu söyleyebilirim. Öncelikli olarak bizlere sunulan bu pinler aracılığıyla bir kulaklığın modunu bas moduna, diğeri ise orta ses seviyesinde kaldı ve oldukça etki ettiğini söylemek istiyorum sizlere. Bas modunda yine daha temiz ve dengeli bir bas bizlere sunarken ses seviyesinde ise biraz daha yüksek ses seviyesi ve aynı şekilde baslar biraz da yine bas modunu almış olduğum kulaklığa nazaran daha düşük seviyede bizlere eşlik ediyor. Tabii ki de dinlemiş olduğunuz baslı veya bassız müziklere göre de ayarlamalar yapabilirsiniz. Dediğim gibi kesinlikle rahatsız etmeyen bir bas seviyesi ve bas tonu bulunuyor. Aynı şekilde polimembran bulunan 8 mm'lik dinamik sürücülerle birlikte oldukça Sürücülerle birlikte en iyi ses deneyimini sizlerin almış olduğu Thieaudio Legacy 4 serisiyle yine görmüş olduğunuz gibi bizlere sunulan IEM kulaklıklar eşlik ediyor. Diyelim ve videomuzun sonuna gelelim. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Yine bugün sizlerle birlikte Thieaudio markasının bizlere sunmuş olduğu ve Linsoul markasıyla birlikte ortak işbirlikleri gerçekleştirmiş olan bu markayı incelemiş olduk. Ve yine sizler de dediğim gibi aşağıya bırakmış olduğum linkler üzerinden Linsoul markasının web sitesine gidebilir ve diğer ürünlerine göz atabilirsiniz. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.